Yer Doktor Fazıl Küçük Stadı. Gazi Mağusa. Mağusa Türk Gücü Karşıyaka ile oynuyor. Ve karşılaşmanın hakemi Kerem Eran. Yardımcıları Hakan Gök, Hasan Baldan. Dördüncü hakem Ferhat Tuna. Maçın saha komiseri Ahmet Saka. İlk dokunuş ve maça başlayan taraf beyaz formayla izlediğiniz Mağusa Türk Gücü. Ceza sahası içinde sonuç gelmiyor. Topla hareketlenen Emre sert vuruyor. Kalesinde Erencan Caner başarılı. Devamında hücumdan sonuç gelmedi. Beyaz formayla mücadele eden Mağusa Türk Gücü'nün arka arkaya atakları golü getiriyor. 13. dakika bir gol makinası işte böyle çalışıyor. Şenol Şoför. Mağusa Türk Gücü 1, Karşıyaka 0. Ölü noktaya gönderiyor, kaleci uzanamıyor. Çaresiz. Erencan Caner. Beraberlik arayışları. Ara pası mükemmel. Tahir. Sonuç gelmedi. Uzaklaştıran Ufuk Şimşek. İki oyuncu çarpışmıştı, sakatlık yaşadılar. Görüntüler maçın ikinci yarısından. Ceza sahası içi, dokunuş tam çizgide. Mutlak bir gol şansı. Şenol Şoför'e ikinci gol şansı gelmedi. Ceza sahasında bu kez rakip geliyor, yükleniyor ama topu dışarı gönderiyor. Mişali. Bu karambol kaleci de eridi. Eren Can Caner. Şenol çok fazla pozisyon buldu. Erhun bıraktı. Orta Emre sekti. Arka alan bütün hatlarıyla yükleniyor. Bünyamin Ayaz. Topu oyunda tuttu. Çabası Mehmet Gürlü'ye kazandırıyor. Gürlü alıyor. Bakıyor, ortalıyor. Kafa vuruşu ölü noktaya. Emre iğne deliğinden topu geçirmeye çalıştı. Erhun nefis bir pas. Zor kontrol, zor dokunuş ama güzel gol. Oyuna sonradan giren Engute Opa topu ağlarla buluşturuyor. Uzun boyunun, uzun bacaklarının avantajını pergel gibi açılıyor. İşte böyle dokunuyor. Skor 2-0. Dakikalar 58'de. Karşıyaka en azından bir gol diyor. Bu karambol kaçıyor. Yine Karşıyaka hücumu Zihni. O adeta bir kale. Karşıyaka ikinci golü yedikten sonra yükleniyor. Ceylan Taner'i sonuç alamadı. Kaleci Ufuk Şimşek. Bırakan Tahir. Vuran topu dışarı gönderen Kande. Oyuna sonradan giren isimler var. Mehmet Tekin bunlardan biriydi. Sonuç alamadı. Ara pası, ceza sahası içi, klas dokunuş denemesi ama arkadan yapılan bu müdahale penaltı diyor maçın hakemi. Burada sıyrılıp klas bir plase yapmak istedi. Ama başarılı olamıyor ve karar penaltı. Penaltıda topun gerisinde topu ağlara gönderen isim Hasan Celil Evren sonradan oyuna girmişti. Pozisyon kendisine yapılmıştı ve 3-0 oldu. 83. dakika. Dördüncü gol arayışları. Direkten dönüyor. Hasan Celil yükleniyor. Muazzam bir karambol. Adeta Kiev karambolü yaşanıyor ama olmuyor. Sağdan Hasan Celil bindiriyor. Soldan atağa destek geliyor. İçeri hareketlenen Opa Ngute. Opa. Topun ağlara gidişi. Opa'nın ikinci, Mağusa Türk Gücü'nün dördüncü golü. Dakika 89. Ceza sahasında bu ataktan sonuç gelmiyor. Maçı Mağusa Türk Gücü 4-0 kazanıyor. Maç sonunda koşan bu kişi Karşıyaka'nın başkanı Umut Düzdavan. Onu sakinleştirmek hayli zor.